Daha önceki içeriğimizde gizemli ve şifreli bir kitap olan Voynich'in el yazmasına yer vermiştim. Fakat bu seferki kanınızı donduracak cinsten. Cinler tarafından yazıldığı iddia edilen ve dünyada sadece iki kopyası bulunan yasaklı kitap. KİTABÜ'L AZAZİL. KİTABÜ'L Azazil, tamamı cinler hakkında son derece detaylı bilgiler içeren beş yüz sayfalık bir kitap. Cinler alemine dair tüm sırların bu kitapta en ince detayına kadar yazılı olduğu biliniyor. Kitabın milattan sonra beş yüz yılında İbn Cuhaşe adında bir adam tarafından yazıldığı söyleniyor. Aynı zamanda kitabın yazarı olarak bilinen İbn Cuhaşe'nin de bir cin olduğunu iddia edenler de var. Kimse İbn Cuhaşe'nin kim olduğunu, nereden geldiğini, nereye gittiğini bilmiyor. Kitabın orijinalinin cinler hakkında fazla detaylı ve çizimlerle desteklenmiş olması insanların yazarının da cinlerden biri olduğunu düşünmesine neden olmuş. Kitabın ortaya dökülen detaylarının neler olduğunu doğal olarak bilinmiyor ama vakti zamanında bu kitap insanları ziyadesiyle korkutmuş. Kitap basıldıktan kısa bir süre sonra çok gizli bilgiler içeren kısımların kitaptan çıkarıldığı ve bu haliyle basıldığı biliniyor. Ayrıca kitabın Endülüs Emevi Devleti sınırları içinde yazıldığı ve o vakitlerde devlet kütüphanesinde muhafaza edilmiş olduğuna dair bir iddia da var. Kitabın beş yüzlü değil de sekiz yüzlü yıllarda yazıldığını kabul edersek, kitap hakkındaki bir diğer söylenti olan kitabın Endülüs Emevi Devleti döneminde yazılmış olduğu da ihtimal kazanır. Bilime verdiği önemle bilinen Endülüs Emevi Devleti zamanında yazılmış olabileceği de söylenen KİTABÜ'L AZAZİL, o dönemlerde devlet kütüphanesinde muhafaza edilmekteymiş. İnsanları deliliğe sürüklediği düşünüldüğü ve yazarın cin olduğu iddia edildiği için kitap alimler tarafından tamamen yasaklanıyor ve geriye sadece iki kopyası kalıyor. Bu kopyalardan birinin kaybolduğu, bir diğerinin de bir müzede muhafaza edildiği biliniyor. Kitap, bulaşıcı hastalık olarak tanımladığı dabbe vasıtasıyla cinler aleminin insanlara musallat olarak onları deliliğe sürükleyeceğini yazıyormuş. Kitaba ulaşan kişinin aynı zamanda birçok güce de ulaşabileceği söyleniyormuş. Kitabı okuyup anlayan kişiler şeytan ile iletişime geçip ve şeytana istediklerini yaptırabilirmiş. Bu kitabı okuyan çoğu insan gördükleri kabuslar nedeniyle ölmüş. Evet, bu kısımda çok fazla mişmuş içeren cümle kurdum. Çünkü bu kısım tamamen rivayet. Muhafaza edilen bir kopyanın bazı kaynaklara göre British Museum'da olduğu söyleniyor. Hasan Karacadağ'ın Türkiye'de cin filmlerinin yolunu açan ünlü serisi, Dabbe'nin altıncı filminde karşımıza çıkan, hatta bir dönem Karacadağ'ın kitabın bir kopyasına ulaştığını söylediği yasaklı kitap, KİTABÜ'L AZAZİL, Dabbe serisinin senaryosunu oluşturan baş kaynak olarak dikkat çekiyor. Fakat kitap hakkındaki tüm iddialarla birlikte gizemini korumaya devam ediyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Benzer içeriklerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.